Şimdi de örneklem varyasyonundan bahsedeceğiz. Dedik ki evreni temsil edici büyüklükte olan ve rastgele seçilmiş olan kişiler bir örneklem bizim için yorum yapmaya yeterlidir. Evrenimiz yüz kişilik bir sınıfımız olsun. yüz kişilik bir sınıftan boy ölçeceğiz. Öğrencilerimizin boylarını ölçeceğiz. Her öğrencinin tek tek gidip boyunu ölçmeyeceğiz. Onun yerine rastgele seçilmiş, kurayla çekilmiş, kaç kişi gerekiyorsa hesap yaparak on kişi, yirmi kişi, otuz kişi neyse onların alıp onların boylarını ölçeceğiz. Bu evrenimizin, öğrencilerin yüz kişinin bir boy ortalaması var tabii ki. Bunu bilmiyoruz. Başta bilmiyoruz. Bilmediğimizi varsayıyoruz en azından. Bunu ölçebiliriz ama bu dedik ya önceki konularda zahmetli, masraflı, zor. Özellikle büyük evrenlerde e, ulaşılması çok zor. Mü kaç kişi olsun bilmiyoruz ya, hani tahmin edi, e, bilseydik kaç kişi, diyelim ki öğrencilerimizin boy ortalaması yüz yetmiş santim olsun. Biz bir örneklem seçtik. Kaç kişi dedik? otuz kişi dedik. otuz kişinin ortalama boyunu aldık. Bunların boylarını ölçtük. Bunların boyu sizce nasıl olur? Bu evrene yakın olur mu? Tabii ki. Eğer rastgele seçtiyseniz ve yeterli bir örneklem aldıysanız evren ortalamasına yakın çıkacaktır. Ama tam evren ortalaması da çıkmayacaktır, değil mi? Yani yüz yetmiş çıkmayacak da belki yüz altmış dokuz çıkacak. Belki yüz yetmiş iki çıkacak. Veya başka şekilde. Siz bu örneklemi tekrar etseniz, tekrar örneklem alsanız, yani otuz kişi aldınız, otuz kişinin boy ortalamasını ölçtünüz, x bir diyelim buna, yüz altmış dokuz çıktı. Bir daha otuz kişi aldınız, o da yüz yetmiş iki çıktı. Bir daha aldınız, bir daha aldınız ve böyle devam etseniz hep bu yüz yetmiş santimin gerçek evren ortalamasının etrafında, biraz aşağısında, biraz yukarısında bu şekilde dağılan bir örnekleme olacak. Buna işte örneklemin varyasyonu diyoruz. Evet. Bu örneklemin varyasyonunu, bu, bu, bunun da bir dağılımı var. Bu dağılım şu e, grafiklerden göstermek istiyorum size. Şöyle grafiklere beraber bakalım. Şimdi biz e, on kişilik bir on kez bu işi tekrar etsek, yani otuzar kişilik örneklemler aldık yüz kişiden, on kez bu işi tekrar etsek ve buraya yazsak, o toplum ortalamamız diyelim ki şurasıysa, bu yüz yetmiş iki dediğimiz, yüz yetmiş santim dediğimiz yer burasıysa, yüz yetmiş burasıysa biraz aşağısında olanlar olacak, biraz yukarısında olacak ama onun etrafında dağılacak.
Bu işi yirmi kez yapsak bu deneyi, yirmi kez tekrarlasak bu örneklemi, bu dağılımın gördüğünüz gibi biraz daha normale yaklaştığını göreceksiniz. Bu işi biz elli kez tekrarlasak artık dağılımımızın iyice e, normale yaklaştığını göreceksiniz. Dolayısıyla şöyle bir kural söyleyebiliriz. Bu işin kombinasyonu kaç kere ise, yani yüz kişiden onarlı kombinasyon, otuzarlı öğrenci kombinasyonları seçtiğimizde olasılıkların tamamı kadar ortalama seçsek ve onların ortalamasını alsak bu sefer toplum ortalaması olan o yüz yetmişi buluruz tamamen. Bu bir konsept tabii. Bu, bunu anlamamız lazım ki ileride söyleyeceğimiz güven aralıklarını anlayabilelim. Şimdi bu bilgi bizde varsa bunu öğrendikten sonra, yani dağılımımız bizim örneklemi artırdıkça, tekrarladıkça dağılımımız normal dağılıma yaklaşacak birinci kuralımız. İkincisi de bizim ölçümlerimiz, örneklemimizden elde ettiğimiz ortalamalar toplum ortalamasıyla tam aynı değildir ama ona yakındır. Ona yakınsa demek ki bir hata payımız var o zaman. Bu hata payının miktarını tahmin edebiliyoruz. İşte güzel tarafı o. Yani bir hata var. Hata miktarını tam bilmiyoruz ama tahmin edebiliyoruz. Tahmin yollarımız var. Bu tahmine de e, ortalamanın standart hatası diyorlar. İngilizce'de standard error of the mean ya da Türkçe'de standart hata diyebiliriz. Ortalamanın standart hatası deniyor. Biraz önce söylediğim gibi e, ortalamaları tekrar tekrar ölçsek giderek e, merkeze yaklaşacak, ana e, toplum ortalamasına yaklaşacak. Ona da central limit teorem diyorlar. Evet. Bu standart hata madem ki diye bir şey olduğunu biliyoruz biz. Biz örneklemde çalıştığımız için toplum ortalamasını yüzde yüz elde edemeyeceğiz. Ona yakın bir değer elde edeceğiz ama. Ona o zaman yakınlığın derecesini söylememiz lazım ki okuyucumuz e, veya bilgiyi aktardığımız kişi anlasın. Desin ki evet ben biliyorum sen evrenin tamamında yüz öğrencinin yüzünün de boyunu ölçmedin. otuz kişinin boyunu ölçtün ama bu otuz kişide ne kadar yanılma payın olduğunu da bana söylersen ben o zaman bilerek bu veriyi yorumlayacağım. İşte bu standart hatayı şu şekilde hesaplayabiliyoruz. Standart sapma bölü karekök n, yani örneklem sayısının karekökü şeklinde hesaplayabiliyoruz. Bunu hesaplamak suretiyle e, ne kadar hassas bir ölçüm yaptığımızı, e, örneklememizden aldığımız ortalamanın, elde ettiğimiz ortalamanın toplum ortalamasına ne kadar yakın olduğunu tahmin edip e, karşı tarafa aktarabiliyoruz. Diyelim ki bizim ortalamamız, toplum ortalamamız eşittir yüz yetmiş, biraz önce söylediğimiz gibi yüz yetmiş santim olsun ve bizim e, standart sapmamız, diyelim ki bunun standart sapması Bizim ortalamamız hesapladık. yüz altmış dokuz çıktı. Bizim standart sapmamız da yirmi çıktı. Ve kaç kişi de biz bu örneklemi yaptık? N'de yirmi beş kişi olsun. yirmi beş kişi de biz sınıftan yirmi beş kişi aldık. yirmi beş kişinin gittik. Boylarını ölçtük. Boylarının ortalamasını aldık. Boy ortalaması yüz altmış dokuz çıktı. Toplum ortalamasını bilmiyoruz, ölçmedik ama hani birisi bize söylemiş olsa yüz yetmiş olduğunu e, bilsek kavramamıza yardımcı olacak. Şu tarafa bakıyoruz biz. E, standart sapmasını hesapladık bu yüz altmış dokuzun, o da yirmi çıktı. Şimdi standart hata kaçtır o zaman? Standart hata eşittir. Standart sapma yirmi bölü kök yirmi beş, karekök içerisinde yirmi beş, o da eşittir yirmi bölü beşten dört. Demek ki benim standart hatam dört burada. Standart hata e, tek başına çok bir şey ifade etmeyebilir yani. Standart hata büyük mü küçük mü ona bakmam lazım ki, değil mi? Küçük bir standart hata varsa hassas bir ölçüm yapmışım. Küçük standart hata neye bağlı? Ya e, pay standart sapmam küçük olacak. Standart sapma yoksa, azsa hata az tabii ki. Bütün öğrencilerin boyu yüz altmış beş yüz yetmiş santimse o zaman hata payım az. Kimi seçersen seç aynı çıkacak. N örneklem sayısı e, pay, payda da örneklem sayısı da ne kadar yüksek alırsanız toplumu o kadar temsil edeceği için e, toplum ortalamasına o kadar yakın olacak. Evet. Demek ki standart hata büyükse e, hassas olmayan bir ölçüm yapmışız. Standart sapma hata küçükse de hassas bir ölçüm yaptığımızı söyleyebiliriz. Bu e, standart sapmayla standart hata bazen makalelerde karıştırılıyor. Bir e, evde çalışma ödev vereceğiz. Onda e, bunu yaparsanız kendiniz de makaleleri bulup göreceksiniz. Standart sapma nasıldı? Standart sapmanın formülünü hatırlayalım. Standart sapma her bir bireyin toplum ortalamasından farkını alıyorduk, karesini alıyorduk. Sonra bunları topluyorduk ve n eksi bire bölüyorduk. Yani şöyle xi eksi toplum ortalama, ortalama böl, karesi topla bölü n eksi bir şeklindeydi. Standart hatamız nasıldı? Standart hata ise standart sapma bölü kök n idi. Takdir edersiniz ki standart hata her zaman standart sapmadan küçük çıkacak. Standart sapmanın karekök n'e bölünmesi standart hatayı verdiği için her zaman standart hata daha küçük çıkıyor. Bazen makalelerde, yazı, yazılarda şöyle görüyoruz. Standart sapması büyük çıktığı için yazarın bu rahatsız edici bulunuyor tabii. Ha, ölçüm e, hassas olmamış, çok varyasyon var diye. Onun yerine standart hata vermeyi tercih ediyor. Bu uygulama doğru değil, yanlış. Biz e, gösterim olarak numerik verileri gösterirken daha önceki derslerimizde de söylediğimiz gibi ortalama artı eksi standart sapmayı vermeyi tercih edeceğiz. Eğer normal dağılan simetrik bir dağılımımız varsa.
Bunun yerine ama makalelerde çok görüyorsunuz yüzde otuz kırk kadar bu hata yapılıyor. Yani az bir hata değil. E, standart hata veriliyor. Standart hata ölçümün hassasiyetini gösteren, o amaçla verilmesi gereken bir parametredir. Eğer hassasiyeti göstermek istiyorsanız o zaman standart hatayı kullanmalısınız, yoksa kullanmamalısınız. Numerik verilerde çalışırken örneklemde çalışıyoruz. Bir hatamız oluyor. Hata payımız var. Onu standart e, hata şeklinde hesapladık ve sunabildik. Kategorik verilerde de aynı şey yok mudur? Orada da var değil mi? yüz kişilik bir sınıfımızda biz e, sigara kullanma durumunu sorsak, hepsini sormayacağız yine. Örneklem seçeceğiz. yirmi beş otuz kişilik örneklemde sorduk. yüz kişinin gerçek sigara kullanma durumu nedir? Diyelim ki işte yüzde yirmi beştir. Biz yirmi beş kişilik, otuz kişilik örneklemimizde bunu sorduğumuzda gene o toplum ortalamasına yakın bir şey çıkacak. yüzde yirmi beş çıkmaz da yüzde yirmi dört çıkacak. Ama gene orada da arada bir fark var. Bizim e, kategorik verilerde de toplum ortalamasından hafif bir sapmamız olacak örneklemde çalıştığımız için. İşte onu hesaplamak istersek de o zaman orantının standart hatası ya da İngilizce standard error of the proportion e, formülüyle bunu da hesaplayabiliriz. E, orantının standart hatasını hesaplarken e, karekök içerisinde e, olasılık P çarpı bir eksi P ya da Q e, olmama olasılığı bölü N şeklinde hesaplamak gerekecek. Bizim biraz önce söylediğim örneklemi yapacak olsak nasıl olacak? Biz bulduk ki yüzde diyelim ki yirmi, yüzde yirmi sigara içiciliği var bizim örneklemimizde. yirmi beş otuz kişiye sorduk. yüzde yirmi dedi. Çarpı bir eksi P, yüz eksi yirmi, yüzde seksen bölü örneklemimiz kaç kişiydi? yirmi beş kişiydi. Bölü yirmi beş. Bu şekilde buradan hesaplayabiliriz. E, orantımızda da ne kadar sapma olduğunu, ne kadar hassas ölçtüğümüzü ya da ölçemediğimizi bu şekilde e, okuyucularımıza sunmuş oluruz. Evet efendim, e, bu konuyu da burada bırakıyoruz. E, bundan sonraki konumuzda güven aralıklarıyla devam edeceğiz. Katıldığınız için teşekkür ederim.